And our gold is not enough.
<laughs> Ziggs'in ismi bir Riot çalışanının lakabına referanstır. Riot Ziggs. Hak'tan kastım ne? Yani yayın yapıyor musun? Yayınların kaç izleniyor? Aktif misin? O tarzda.
Tutuşturum da yok, bitkinliğim de yok. Ha.
Anlaşıldı.
Şifa şey E başladım.
Tamam.
Çık oradan, çık çık çık. Bot geliyor. Gitme la, gitme la. Tamam. Aa, gitti.
Lan vurmadı lan.
Vurmaz kardeşim. Şöyle bir <clears throat> benim Q'mu attırtmazsan öyle olur. Bir totem koyayım.
Hayda. Bitkinliğim var, bitkinliğim var, bitkinliğim var, bitkinliğim var, bitkinliğim var. Koş kardeşim, koş, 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 koş.
İyiydi sanki. Geldi şimdi lane it ya.
<clears throat> Nesin bittiydi.
Bir tane daha, bir tane daha.
Tamam, tamam.
Mecbur. Tamam dönelim. MF'ye karşı hangi karakterler iyi gider? Caitlyn gider. Varus gider.
Hoppa. Bir tane de şöyle basayım, hızlanalım. Cellatı çekmiş direkt ya.
Aynen.
De ben zaten şey gitmiyorum yani, hasar gidiyorum.
Aynen biz vuran vuran Yuumi bu.
Aynen vuran Yuumi. Direkt üründen alınarsın kardeş. Ah. Çok geniş aldı.
Oh.
Lan düz vuruş yapması lazımdı ya.
Aa.
Attım.
Vurmama gerek var mı?
Yok.
Yok. Kazmam var. Q geliştiriyorum kanka. Onu söyleyeyim.
Hı hı.
Bu diğer karşı ormana girdi. Mid gözükmüyor. Mid nerede Emre?
Base'de.
Emre'yi kesmiş. Lee mid de. Ya! Sürtük minyon ya.
Base'in bittiydi. Canı çok az. Base'e gider.
Kanka bir totemlemem lazım.
Tamam.
Tamam.
Thresh geldi.
Kanka biraz daha ileride oynarsan Q'larımı tutturabilirim.
Ne zaman altı olacağız ya?
Şu minyon dalgasıyla oluruz.
Direkt ben ulti açayım, sen ulti at. Direkt keseriz ya.
Ölür.
Olmadı.
Kim demiş? Sen benden önce 6 oldun, ben kaldım kardeş.
Ben gaza geldim o zaman. Hiç bakmadım ben aynı anda
Ama aynı anda olmamız lazımdı ya. Niye şey yaptık?
Ben muhtemelen ilk kanda onun etkisi olabilir.
Mid'den aynen tam onu diyecektim. Bir tık alırız ya.
Tap yokmuş. Ultim yok, bitkinim var, tutuşturum var, her bir şeyim var.
Elim geldi.
At at tamam.
Bir Valorant indirin, onda da gireriz. Aynen. İzlenilmem gelmiş. Hoş geldin. Aleykümselam. Kaan abi yarın hallederim. Tamam Mosko. Bence bunu almalıyım ya. Pırıltı.
Pırıl pırıl. Miss Fortune biraz hasar eklemiş. Kızım tellerimi kopartacaksın. Ne yapıyorsun?
Yine de yeterli değil ya. O kadar botun üstünlüğünü de aldık. Yine Drake'i veriyoruz ya.
Ha, bu işte geri dönüş zamanlaması böyle oluyor. Udyr da orada olmayınca. Ben bir şey yapamam. Şöyle bir şey yapabilirim. Döndüler mi lan? Ya. O bende. Sen mi atacaksın?
Hı hı.
Oh.
Ne vurdun lan? Bir de kızart şey yaptı.
Aa.
O ölme. Oh.
Miss Fortune manasını boşa kullanıyor şu an.
Minyon ittirmeye çalışıyor kanka. Minyon almaya çalışıyor.
<clears throat> Bir de öyle. Çok kötü kaldı.
Ana çok güzel oldu.
<laughs> Çok güzel görüntü değil miydi?
<laughs> Aynen aynen çok iyiydi ya.
Büyük ihtimal o beni tutunca Miss Fortune da ulti beklemiyordu. Yoksa flash'ı falan var mı Miss Fortune'un?
Etkinliğim var. Z gelirse Z mid'de. Bir Q'da ben mi atsam? Ay tutturamadım.
Niye böyle bir şey yaptı ki?
Neyse güzel deneme. Lee yaklaşıyor.
Ellisi geliyor.
Lee yaklaşıyor. Hadi gel bir tane de ben.
Z de yok. Z de geliyor.
Gelsinler, benim bitkinliğim var.
Benim de flash elim duruyor.
Tuşturum da var.
Şuraya girer o.
<clears throat> Aha korkuttun kız beni. Zille. Ultime 22 saniye kanka.
Tamam.
Aa, Lee diyorlar ki Lee gelecek artık. Ulti at ölür o.
Lee burada. Biri geldi.
Yo,
Thresh'e...
kanka o totemi koymasının tek bir sebebi var. O da Lee burada diyor adam. Geri durun, Lee burada diyor adam. Ne yaptın lan?
Aa, o nasıl ulti lan?
Kanka?
Ben şuraya atacaktım.
Güzel attık kanka oraya.
<laughs> Ulan ne troll adamım ya.
<laughs> Lan ne adamsın ya. Ne var yenge? Sesi de kısılmış zaten. Çok mu terledin sen? Çok mu terledin kızım?
O ultiyi görmediniz ha.
Oğlum bu hiç böyle bağırmazdı lan. Bir şey mi takıldı boğazına? Gel buraya gel. Gel be elime gel.
Gay, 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 gay.
Yo tamamen huysuzluğundan bağırıyor.
Ne la?
Erken kastım. Şey gitmesem mi buzul ya? Ama yok, gideceğim ya. Tı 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 tı.
Hadi hadi mide.
Bir de mi?
Aha tabii tabii Emre. Değiş. Değiş değiş Emre değiş. Biz halimizden memnunuz. Şu tapa. Tapa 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 tapa. Ay o öldü.
Öyle ona yapacak bir şey yok.
Tapa tapa kanka tapa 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 tapa.
Taptan devam etmezler bence. Bak bir de şey yaptılar.
Abi.
Neyse Word.
Kanka geliyorlar kanka, geri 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 geliyorlar.
Ne taraftan?
Yasuo da gelecek. Yasuo da gelecek kanka.
Tamam. Geri duruyorum.
Dragon'u alacaklar ya.
Yakalanırsan gerçi ölmezsin herhalde. Miss Fortune'un ultisine dikkat et kanka. Aa, Q kaçtı gene.
Ben Dragon'a gidiyorum.
Tamam. Ben şu ejderi bir wardlayayım. Kaan dikkat et.
Geliyorum şuna. Şuna şuna şuna.
Ne oğlum bir bak. Thresh'i gördün mü?
Hı hı.
O, Miss Fortune Babs. Öldü o. Bravo Emre.
Taşınıyor.
Aa, gene Q'm kaçtı. Şunu yardım kanka, şuraya koş koş koş. Lan bize doğru. Lan.
Helal be.
Alamet alalım, alamet alalım. Gerizekalı kendi yakalıyor, ben pinkli.
Oha! Ne vurdu lan hayvan? <laughs> Oğlum ne vuruyor lan bu? 300 vuruyor lan bana.
Sinirlendirdiniz kardeş hayvanı.
Aha! Gördünüz mü?
Ne oldu?
Udyr'ın üstüne. Ha, Udyr görmüş. Şu duvarın kenarında kaldım kardeş. Ay. E de boşa gitti. Ha?
Güzel flash attı.
Bu oyun bir Lee Sin ultisi çalıp ulti atıp ele tutacağım ya. Oğlum ulti niye gelmiyor ki?
Vurmayın abi, vurmayın. Tamam. Ultime daha çok var. Öldüm ya la. La oğlum bela mısınız siz la? Ana. Öldük ya la. Ultiye kafamı atamadım ya. Surrender gelir, hoş gelir, ley ley ley.
Emre öldü.
Ölmem ölmem.
Ah.
Eyvallah alamet. Kenara ittirdi sağ olsun.
Çünkü asistler gitti lan. Lan hep asistlerim gitti lan.
Evet. Tabii. Sürekli Lee Sin geliyor, bir de beni kesecek.
Ay güzel sıyrıldı bu sefer.
Kanka.
<laughs> Bir tane de <laughs> onu sal sal onu sal. Bize gelecekler. Ben topa çıkıyorum. W aldı.
MF gelecek ya, onu bir cezalandıralım.
Ne atacak şimdi?
20 gold bekliyorum ben ya.
Bakalım Udyr kaçabilecek mi? Stun edemedi ve kaçamadı.
<laughs> Karşı takıma cellat cellat.
Seni gördün mü?
Hı hı.
Şurada.
Oy. Tamam ya, can yenilerim ben. Q'yla. Sen de varsın.
Baron'u
Siz gidin, ben çok vuramam zaten. Ben tutayım burada.
Ne? Tamam, ona gidiyorum zaten.
silah. Ejderha.
Hı hı. Donmuş yürek yumruk mu oldu lan?
Aa, Zonya'm var.
Kimse yok.
Evet, dönüyor. Gelmiş.
Lan şuna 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 şuna. Ay minyon denk geldi onun.
Durma.
And her gold is not in her.